Bir hafta sonra. Aa, burası neresi ya? Ah. Ananı satayım. Bu ne? Ah. Ananı satayım. Ah, ciğerim çok acıyor. Bu ne ya? Lan bu dikiş ne? Ciğerimde niye dikiş var ya? Ne oldu oğlum? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Kaç Ocak bugün? Lan dört Şubat. Oğlum bir hafta ne ara geçti? Ben dün ne yaptım? Ben dün hiçbir şey yapmadım. Çok canım acıyor ya. Aa. Aa. Lan. Ananı satayım. Koşma koşma. Kerem abi burada. Neyse yatsın, uyandırmayalım. İnternetten bir şey fiyatlarına bakalım. Şuna bak. Bizim eski araba iki milyon iki yüz. bir milyon dokuz yüz. Vay be. Bu bizim gittiğimiz yerin internet sitesi bu arada. Ee, Travel and Transport. Lan tekne de mi satıyormuş burası? Ana. Bu ne lan? Oha. Aha bizim araba. <laughs> Lan uçakta mı satıyorsunuz? Oha. Aha. Neyse hadi kalk. Ya bu Kerem abi ne yapıyor, ne yapıyor? Bu ne lan? Puh, selamun aleyküm Kerem abim ya. Kerem abi, ben bir haftadır ne yaptığımı hatırlamıyorum. Ne oldu bana ya? Nasıl komadaydım? Ya saçmalama, taşak mı geçiyorsun benim? Ya oğlum ya ne koması ya, ne oldu? Araba mı çarptı? Uçak mı çarptı bana? Ne koması ya, saçmalama. Bana araba mı çarptı? Ha? Ya motorum arızalanmıştı. Sonra ben seni aramıştım. <laughs> Devamında hiçbir bir şey hatırladım. Ablam, ablam burada mı? Bana dedin ki Kerem abi bana dedin ki o gün. Dur dur dur. İn şuradan lan. Kerem abi sen bana o gün dedin ki bizim ablamız var dedin. Burada yaşamıyor dedin. Sonra devamını hatırlamıyorum. Nasıl bana araba çarpmış? Peki bu dikiş izi ne araba çarptıysa? Karaciğer nakline mi girdim? <laughs> Taşak geçiyor benimle. Karaciğerini verecek kimse yok ki. Bir tek sen varsındır. Vermedin değil mi? Yapma abi, ciddi misin ya? Gel bir sarılayım sana ya. Neyse a, ciddiyete dön, ciddiyete çok ya. Neyse dur açayım şurayı. Ablam nerede yaşıyor? Köy tarafında mı yaşıyor? Gel gidelim, ben merak ediyorum yani. Gel abi yani ben merak ediyorum, gel. Köye gidiyorsak benim Mercedes'i alayım değil mi? Hadi onlarla gidilmez ki zaten. Vay be. Canım arabam benim. Mercedes'i alalım o zaman. Gel bakalım Kerem. Gidelim bakalım. İşaretledin mi? Heh, iyi adamsın. Gidelim bakalım yani. Gidelim bakalım ya. Üf, Kerem abi nasıl yollardan götürüyorsun lan? Allah! Kerem abi az önce ölüm gitti. Geçen gün.
Geldik sayılır. Şu ormanda diyorsun demek ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ananı satayım. O ne lan? Ha. Bir an suda tekne gidiyorsun. Hadi bakalım. Geldik sayılır. Bu arada kesmedim bu yolları görün diye. Hadi bakalım. Geliyoruz. Bu arada modu kurulumu gösterebilirim. Yok ya, ne göstereceğim, ben bunu bir adamdan indiriyorum. Onun linkini koyamam, o yüzden sıkıntı olur. Geldik sayılır değil mi Kerem abi? Buradan mı? İyi ki buraya almışız ya. Ben benim arabayla çıkamazdım buradan. Burası mı? İn bakalım. Tık tık tık. Silah çek abi, no.
Merhaba. Şimdi sen benim ablam mısın? Evet, adım Mahmut. Senin adın ne? Sen de mi Türksün lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfirullah. Demek öyle ya. Ne? Annemle mi yaşıyordun? Annem nerede peki şimdi? Bilmiyorsun. Bir gün çıktı çıkış o çıkış. Ben bizim aileyi anlamıyorum, anlamıyorum. Kerem abi neredesin? Gel gel. <laughs> Bak bu da Kerem işte abim. Ha, tanıştınız mı? Siz ne ara tanıştınız? Ha, ben komadayken. Nasıl ya? Sen kaç yıldır burada yaşıyorsun? on sekiz yıl mı? Lan sen kaç yaşındasın? yirmi iki. Hadi gelin. Ya gelsenize ya. Sizin gibi moda sokayım. Gelin gelin, araba sığarsınız zaten, gelin. Niye oraya geçtin lan manyak? Neyse. Meryem demek ismine. Ben hiç öyle bir şey... Abla iyi misin lan, dur. Abla. Abla. <laughs> İyi ya, gel şuraya ya. Az önce ölüyordun abla. Kerem abi arkaya geçti zaten. Onun avradı. Demek üç kardeşiz be. Oğlum ben kendimi tek sanıyordum. Nasıl üçer <laughs> olduk bir yandan buna? Hadi bakalım. İki erkek iki kız. Ya oğlum yarın da bir tane erkek çıkmasın ya da iki gün sonra bir tane kız. Nasıl yani, bir erkek var ve seni tehdit mi ediyor? Sen, neyden dolayı tehdit ediyor seni?
Bazı bilgiler var elinde. Banka hesabı gibi. Hı. Banka hesabı ve bazı fotoğraflar var elinde. Nasıl fotoğraflar? Ne diyorsun lan? Bu çocuk nerede yaşıyor biliyor musun? O sen hep buraya mı geliyorsun? Burası değil mi? Ha ana. Neresi lan? Ha şurası. Hı. İyi burası mı? Hadi bakalım. İnin. Anlat bakayım. Kerem abi in. Şşş. Böcek ha in. Şimdi bu ne yaptığını şimdi anlat şu olayı bana bakayım. Kim bu adamın ismi? Alihan. Alihan dedin. Nasıl? Cengiz mi? Tamam. Tamam. Hmm, sen nerede yaşıyor biliyor musun? Beni burada kal o zaman. Tamam şurada mı oturuyor? Tamam. Teknede yaşıyor. Hmm. Teknede mi? Yaşamıyor mu teknede? Yok adada o yaşıyor. İyi çok yakınız zaten bakalım. Neyden ne, ne zannediyor? Tehdit etmiş pezevenke bak. Kendini çok bir bok zannediyor. Şimdi Meryem'i tanıyor musun? Tanıyorsun. Şu telefonunu ver. Bak artık yok telefonun. Bak aşağıda kıpkırmızı. Sen kime orospu çocuğu diyorsun lan? Lan sen, lan sen kime küfür ediyorsun lan? Hı? Koydum. Şok. Dur dur Kerem abi gel gel. İbneye bak sen. Ne diyor bana? Allah. Lan.
Abi adam ölmüş. At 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 cesedi denize at. bir, iki, üç. Allah. Bir yanlışlıkla yaptım, ne yapayım ya? Ay, sinirlendim, küfür müfür etti ya. Abi koş, kaç kaç abi kaç abi abi kaç. Ya abi kaç ya. Bin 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 kaç kaç kaç. Bin abi bin kaç. Dur dur tamam, sakin ol abi. Sakin ol, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, tamam sakin ol tamam. Şerefsize bak sen. Yok yok, iyi oldu bir yandan da ya. Neyse hadi gidelim. Yok yok bir şey yok ya. Bir daha sana bir şey yapamaz. Bir şey yapmadık ya, ne yapabiliriz Allah Allah. Hadi siz ikiniz vallahi abla biz Kerem abiyle koltukta yatarız. Yok abla oraya geçme ya. Kamera arkası. Adana merkez patlıyor herkes. Abla dur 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 dur. Ya ama otur la geri zekalı. Neyse kamera arkası bu kadar. Hadi ya yatın bir şekilde. Açın lan garajı. Gel bakalım. Gel bakalım deme takalım. Oh şöyle kıvrıldık yatalım. Evet bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bye.